Haklısın, haklısın. Aşkım, bak yine hastanelik olacaksın bak. Bak mezarlığa da gidemeyeceksin.
Bizlere biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun diyen Ahmet Bey'in yakınları, tanıyanları bilen.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Benim kuzuma aşık olacaktı belki. Belki sevdiği vardı. Kalbinden vurdular. Hayallerinden.
Nereye geldi benim kızım? Psikopatın kurşunlarına geldi. Hayalleri vardı. Aşık olacaktı benim kızım. Hayallerini aldılar. Psikopatın kurşunlarına geldi.